Hayalini kurdular, kurdukları hayalin gerçeğe dönüşmesiyle yeni yuvalarına kavuştular. Meram Belediyesi öncülüğünde hayata geçirilen büyük konut hamlesi vatandaşları yeni yuvalarına kavuşturmaya devam ediyor. Bu kooperatiflerden biri olan Aksin'in Evleri Konut Yapı Kooperatifi 144 aileye daha anahtar sevinci yaşattı. Daha önce çekilen kurallarda yeni evine oturmaya hak kazanan 144 aile anahtarlarını teslim alarak yuvalarına kavuştu. Meram Belediye Başkan Yardımcıları Selahattin Özçelik ve Ahmet Şenyiğit de ailelerin yeni yuva sevincine ortak oldu.
İnşallah daireleriniz sizlere, ailelerinize hayırlı olur temennisiyle bugün itibariyle anahtarlarınızı teslim edeceğiz.
Belediyesi olan evrak bu. KOSGEB, MEDAŞ'a, Gaznet'e bu evraklara gidip abone olabilirsiniz.